Eri T V'den iyi günler. Bilindiği üzere üç ila dokuz Ocak arasında verem eğitimi ve farkındalık haftası var. Bu hafta ile Sayın Doçent Doktor Arda Borlu ile karşınızdayız. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz, çok sağ olun. Bize bu haftayı biliyorsunuz, verem ve savaş eğitimi haftamız. Bu hafta hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. E, verem çok eski bir hastalık aslında. Tam Mısır piramitlerinde, vertebralarında verem belirtileri olan mumyalara rastlanıyor.
Hı hı.
Ama eski güncelliğini kaybetmiş bir hastalık değil. Hala dünyada sık görülen hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar arasında bulaşıcı bir hastalık.
Hı hı.
Solunum yoluyla vücuda giriyor. Hasta olan kişinin öksürük, aksırık gibi damlacık yaymasıyla sağlam kişileri enfekte edebiliyor. E, tabii bununla ilgili savaşta çok ciddi e, geçmişte kayıplar yaşanmış, çok büyük sayıda salgınlar yaşanmış, ölümler gerçekleşmiş. Dünya Sağlık Örgütü'nün liderliğinde, Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nın başını çektiği bu işle ilgili çok ciddi çalışmalar yürütülüyor. E, Farklı örgütlenmeler var. Biraz sonra konuşuruz veremle savaş içerisinde. İşte bu hafta verem hakkında farkındalığı arttırmak, bu konuda eğitimlere bir fırsat yaratmak için planlanmış, bin dokuz yüz kırklardan beri kutlanan diyeyim ya da gündeme getirilen bir hafta. Amaç verem hakkında farkındalığı arttırmak, kişilerin erken tedavi şanslarının yolunu açmak ve diğer akıllardaki soruları gidermek için bir fırsat.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Peki verem hastalığımız eskide daha çok yaygındı ve ölümcül sebeplere neden olabiliyordu. Bildiğiniz üzere psikolojik etkenler veremi tetikliyor mu?
Evet, bizim o romantik Yeşilçam filmlerinde ince hastalık olarak adlandığımız duygusal hastalığımız. E, veremin sosyal bir yanı var gerçekten. Özellikle e, ekonomik açıdan sıkıntılıda olunan dönemlerde ya da böyle yoğun stres yaşanan dönemlerde verem hastalığı ortaya çıkabiliyor. Neden böyle? Aslında verem ile enfekte olan insan sayısı çok daha fazla verem hastası olana. Ama her enfekte olan kişi hasta olmuyor. Biraz fırsatçı bir hastalık bu. Biraz böyle vücudun e, savunma sisteminin düştüğü zamanlarda hastalık belirtiler verip hastalık haline dönüşebiliyor. Onun için gerçekten stresle bir alakası, hastalık formuna dönmesi için stresle bir alakası var. Biraz sosyal yönü olan bir hastalık. Tarihte de birçok yazarın, e, şairin muzdarip olduğu bir hastalık, ölümlerine neden olmuş olan hastalık, filmlere, edebiyata konu olmuş bir hastalık. E, Böyle bir e, stresle aktive olan, psikolojik yönü de bulunan bir hastalık. Hani tabii ki hastalık bir bulaşıcı hastalık. Yani sonuçta bir basil, bir bakterinin varlığında hasta oluyorsunuz ama biraz o vücudun savunma sistemini olumsuz etkileyen her şey, ki psikolojik stres de bunlardan bir tanesi, hastalığın ortaya çıkmasına neden olabiliyor.
Teşekkür ediyorum. Peki hocam verem aşısı ne zaman yapılmalı?
Verem aşısı ücretsiz olarak yapılan bir aşı. Rutin bizim çocukluk çağı aşı programımızda olan bir aşı. İki ayını bitiren çocuklara verem aşısı rutinde yapılıyor Türkiye'de.
Hı hı.
E, aşı özellikle çocukluk çağında, bebeklik ve çocukluk çağında veremin daha ağır seyreden miliyer tüberküloz dediğimiz tüm akciğeri tutan veya e, tüberküloz menenjiti dediğimiz menenjitin tüberküloza bağlı olan formunda, beyin zarını tutan formunda özellikle çok etkili. Bunun için herkesin mutlaka çocuğuna yaptırması gereken bir aşı.
Hı hı. Evet, çok haklısınız. Peki o zaman herkes yaptırabilir.
Tabii ki ücretsiz bir aşı.
Ücretsiz bir aşı.
İki ayını tamamlayan çocuklara zaten aile hekimlerinin takip ettiği ve zaten çağırdıkları aşı programı kapsamında iki ayını bitirdiklerinde çocuklarımıza, bebeklerimize rutin olarak yapılan bir aşı.
Hı hı. Evet. Peki hocam bir sağlık kuruluşuna hangi belirtiler dahilinde muayene olunmalı?
Vereme dair başlıca belirtiler bunlardan bir tanesi öksürük. En önemlisi uzun süreli öksürük. En azından bir üç haftayı geçen öksürük şikayetinde en yakın bir sağlık kuruluşuna, yani bu bir aile hekimi de olabilir. Verem savaş dispanserleri bu konuda çok aktif çalışıyor. Onlar özellikle değerlendirilebilir ya da bir hastanenin göğüs hastalıkları kliniği, polikliniği olabilir. Öksürük dışında neler uyarıcı olabilir? Ateş, özellikle böyle akşam saatlerinde yükselen ateş, balgamlı öksürük olması, kanlı balgam, hani genellikle biz veremi öyle tanırız, böyle filmlerde kanlı balgam çıkartırlar, onun da doğruluk payı var.
Hı hı.
E, halsizlik, yorgunluk, kilo kaybı, zayıflama son dönemlerde, bunlar verem hakkında uyarıcı olmalı.
Ani zayıflama değil mi?
Özellikle ki e, evet, özellikle bir de böyle bir verem hastasıyla temas söz konusuysa, öyle biriyle aynı ortam paylaşılıyorsa o kişilerin özellikle dikkatli olması ve mutlaka bir e, sağlık kuruluşuna başvurması lazım.
Hı hı. Peki çocuklarımıza geçerse o yönde nasıl bir yol izlesinler ebeveynler?
Ee, hani çocuklar tabii ki riskli, o aşıları var, hani biraz o yönden avantajlılar ama herkes e, burada en büyük risk, hani dediğim gibi solunum yoluyla, damlacık yoluyla bulaşan bir hastalık.
Hı hı.
Bu yüzden böyle kalabalık, e, kapalı ortamlar, iyi havalandırılması olmayan ortamlar, yeterli güneş ışığı almayan ortamlar. Çünkü verem bakterisi, verem yapan bakteri basil güneşe dayanıksız bir bakteridir.
Hı hı.
Bundan faydalanmak lazım. Ortamların güneşlenmesi, havalanması önemli. Ee, çocukların yeterli dengeli beslenmesi, normal sınırların altında zayıf olmaması, erişkinler için de bu kendilerini kuvvetlendirmeli adına önemli.
Hı hı.
Ee, Bunlara genel olarak dikkat etmek lazım. Tabii burada en önemli şey veremli biriyle teması kesmek. Bunun için de verem tanısı almış olan hastalarımızın tedavi edilmesi ve onların hastalıkları süresince işte aksırırken, hapşırırken maske kullanmaları, tedavilerini düzenli kullanmaları sağlam kişileri korumak adına çok anlamlı.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Peki hocam, zor bir çağda yaşıyoruz biliyorsunuz ki bu zorluklar, sıkıntılar veremi tetikler mi?
Ee, şöyle, verem hastalığının birlikte görüldüğü bir takım durumlar var ve bunlar dünyada artış seyrinde. Dolayısıyla verem de bunlardan payını alıyor artış anlamında.
Hı hı.
Mesela H I V pozitif olan, H I V pozitif olan bireylerde daha fazla görüyoruz. Ee, organ nakli gibi e, immünsüpresif yani bağışıklık sistemini süprese eden tedavileri alan bireyler tüberküloz açısından daha riskli olabiliyor.
Hı hı.
Ee, bunları tabii takip ederken ayrıca bazı bir takım toplumsal riskleri de gündeme getirmek gerek verem açısından. İşte göçler, sığınmacılar, mülteciler, evsizler, bunlar hani sayıları maalesef artan istemediğimiz dezavantajlı gruplar.
Evet.
Bunlar yine verem açısından riskli gruplar arasında.
Teşekkür ediyorum. Peki verem aşısını olduktan sonra hasta tedavi sürecine giriyor. Bu tedavi sürecinde hasta iyileştiğini nasıl anlayabilir? Hangi belirtiler dahilinde evet hasta yavaş yavaş iyileşme sürecine gidebiliyor diyebiliriz?
Aşı tedavi farklı. Aşıyı koruma için kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz sağlam kişilere yapıyoruz. Tedaviyi hasta kişilere uyguluyoruz. Ee, verem tedavisinin olması, hani önceden tedavisi yoktu. Çok fazla sayıda ölüme neden oluyordu. Şu an tedavisinin olması bizim için çok büyük avantaj. Ama e, tedavisinin bir takım zorlukları var. Şöyle, çoklu ilaç kullanmak lazım ve uzun süreli kullanmak ve düzgün kullanmak lazım.
Hı hı.
Bunun için Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği, bizde de verem savaş dispanserlerinin koordine ettiği doğrudan gözetimli tedavi dediğimiz bir tedavi modeli benimseniyor. E, hasta olan kişiler, kişilere sağlık personeli direkt kendisi günlük alacağı dozu gözünün önünde ilacını içtiğini görerek ancak tedaviden emin olabiliyoruz. Çünkü uzun süreli bir tedavi olduğu için insanlar bundan sıkılabiliyorlar.
Hı.
Bir takım yan etkiler yaşanabiliyor bu süreçte. O yan etkilerden dolayı tedaviyi bırakabiliyorlar. Veya ilaca başlıyor, bir iki ay sonra kendini iyi hissediyor, iyileştim deyip tedaviyi bırakıyor.
Evet.
Oysa ki en az altı ay süresince mutlaka tedaviye devam etmesi lazım. İyileştiğini nereden anlayacak?
Hı hı.
E, tanı için yapılan tahliller işte tekrar yapılacak. Ne bileyim, balgamda basil var mı? E, radyolojik görüntüleme yöntemleri vesaire. Bunlar yapıldıktan sonra e, ancak bir hekim kontrolünde artık sen tedavi olmuşsun, tedavi artık kullanmana gerek yok diyene kadar tedavisine devam etmek durumunda. Zor bir tedavi, uzun ve zor bir tedavi.
Peki. Hı hı.
Ve bu e, hastalık sürecinde bireyin kendisine beslenme olarak nasıl ilerlemesi gerekiyor? Nelere dikkat etmesi gerekiyor? Özellikle beslenme çok önemli biliyorsunuz hastalık sürecinde.
Hı hı. Ee, evet, verem hastalığında da beslenme önemli. Çünkü bütün enfeksiyon hastalıklarında, ki bu ağır bir enfeksiyon hastalığı, vücudun kalori ihtiyacı artar. Bir kere bu kalorinin karşılanması gerekir. Zaten veremin e, kötü prognoz, yani kötülük kötü seyrettiğini düşündüren durumlardan birisi bizim için hastanın ağırlık kaybıdır. Bunun önlenmesi lazım. Bunun için bol kalorili diyetler önerilir. İşte hani böyle bal önerilmesi, yağlı sütler vesaireler önerilmesi bu yüzden. Protein bütün savunma sistemini güçlendirdiği için tüm enfeksiyon hastalıklarında olduğu gibi veremde de mutlaka veremli hastaların bol proteinli beslenmesi gerekir. Yine A vitamini, C vitaminini yeterli miktarlarda alması bağışıklık sisteminin düzgün çalışabilmesi için zorunlu. Bunları yine takviye etmek, yerine koymak gerek. E, tabii bir de bir takım ilaçlar kullanıyorlar. Bazı sindirim problemleri olabilir.
Hı hı.
Bunların için işte öğün sayılarını arttırıp öğün başına düşen kalori miktarını azaltmak ama toplamda kaloriyi yüksek tutmak, daha sindirimi kolay besinlerden faydalanmak daha doğru bir yaklaşım olacaktır verem hastaları için.
Teşekkür ediyorum. Peki günümüzde özellikle hangi yaş aralıklarında verem daha da artmış bulunmakta?
Ee, özellikle böyle genç erişkinlik dediğimiz işte otuz beş kırk dört yaşları arasında bir takım hastalıklarla birlikte görülme riski daha fazla ama yaşlılar da risk altında. Onu da unutmamak lazım.
Hı hı.
Yani yaşlı grup özellikle böyle bir takım farklı kronik hastalıklar, işte kanserler, şeker hastalığı, hele bir de üzerine malnütre ise, yani bir e, iyi beslenemiyorsa, zayıfsa, normal standartlardan daha alt kilolardaysa çok daha riskli. Bebeklerde ve çocuklarda aşı koruyucu ama en, yani aşı olmasa çok ağır seyredecek zaten. Yani hemen hemen tüm yaş grupları için riskli bir hastalık aslında.
Hı hı.
Hani şu yaş grubu için risk yoktur diyebileceğimiz bir yaş grubu yok verem hastalığı için.
Hı hı.
Her e, yaş grubunun farklı nedenlerden dolayı riskli yönleri var.
Peki anneden babadan genetik olarak da alınabilir mi?
Genetik olarak değil ama eğer anne ya da baba e, hastaysa ya da aynı çatı altında yaşayan insanlardan biri hastaysa veremli bir insanla birlikte yaşamak tabii ki bir risk faktörü. Çünkü bu bulaşıcı bir hastalık.
Hı hı.
E, çok kolay bulaşan bir hastalık değil. Yakın, gerçekten yakın temas gerekiyor ama aynı ev altında yaşıyor olmak, aynı çatı altında yaşıyor olmak bir risk. Orada genetik sebepleri değil, teması sorgulamak lazım.
Hı hı.
Bunun için işte mümkün olduğunca kişilerin tedaviye erken başlaması, tedavi süresince o basil çıkartmamaya başlayana kadarki dönemde mümkün olduğunca hasta kişinin izole edilmesi, Daha sonrasında da ev içerisinde de olsa özellikle böyle işte aksırırken, hapşırırken maske, elini kapatmak gibi bildiğimiz klasik yöntemler. Hasta olan kişilerin sık el yıkaması özellikle diğer sağlam kişiler için de bu gibi genel hijyen kurallarına da dikkat etmek lazım. Ama özellikle hasta olduğu ve basil çıkarttığı, yani bulaş riskinin yüksek olduğu dönemde mümkün olduğunca izole etmek lazım hastaları.
Hı hı. Evet hocam. Peki eskiye göre daha e, azalıyor aslında verem. Çünkü tıp çok gelişti ama tıp günümüze göre yeterli mi hocam?
E, tedavisinin, yani aşısının olması bir bulaşıcı hastalık için elimizi en güçlü tutan şeyler aşısının olması ve bir e, tedavisinin olması.
Verem açısından. Hı hı.
E, aşıda ama bizi zorlayan ne? Özellikle ağır formlarına karşı çok etkili e, ama hani yüzde yüz etkili bir aşı olduğunu söyleyemeyiz. Özellikle akciğer tutulumuna karşı. E, ama tedavisinin olması büyük şans. Ama biraz önce de söyledim, tedavi uzun süreli ve ciddi uyum gerektiren bir tedavi. Bu süreç içerisinde e, o kendisinin e, doğrudan gözetimli tedavisinden sorumlu olan sağlık personeliyle mutlaka kişinin iletişiminin iyi olması, ilaçlarını günlük düzgün olarak kullanması çok kıymetli.
Hı hı.
Bunlar elimizi çok güçlendiren şeyler. Tabii ki eskisi kadar can almıyor tüberküloz, verem ya da tıbbi adıyla tüberküloz.
Hı hı.
Ama tamamen dünyadan yok edilmiş bir hastalık değil. Dünyadaki hala ilk on ölüm sebeplerinden bir tanesi. Ee, enfeksiyon hastalıklarına bağlı görülen, yani bulaşıcı hastalıklar arasında yine en sık olanlardan bir tanesi. Covid döneminde özellikle hastaların takipleri ya da kişilerin sağlık hizmetlerine ulaşımında yaşanan sıkıntılardan dolayı biraz daha gerileme yaşandı. Ama hani o günleri atlattık, bundan sonra daha iyi olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki daha yeni dediniz ki dünya genelinde konuştunuz. Türkiye bu dünya geneline baktığımızda nerede veremde?
Türkiye dünya geneline göre daha iyi durumda.
Yüzdelik dilim olarak. Hı hı.
Dünyadaki insidansı, yani insidans dediğimiz bir yılda yeni tanı alan vakaları kastediyoruz biz. Bu insidansları değerlendirdiğimizde Türkiye birçok ülkeden daha iyi konumda. Kendi içinde bulunduğu Dünya Sağlık Örgütü bölgelerinden Avrupa bölgesindedir Türkiye.
Hı hı.
Avrupa bölgesindeki sayılardan ve yeni tanı vakalarından da daha alt düzeyde. Yani dünya ile karşılaştırdığımız zaman aslında iyi konumdayız.
Hı hı.
Ama hani bizim e, hedefimiz veremsiz bir Türkiye. E, ona ulaşmak için tabii ki çabalamaya devam etmemiz gerekiyor.
Gittikçe gelişiyoruz diyorsunuz yani.
Tabii ki. Hı hı.
Peki hastalarımıza son olarak tavsiyeleriniz nelerdir?
Burada hani hep söyledim, en önemlisi tedaviye uyumun sağlanması. Mutlaka tedavi konusunda e, uyumlu olmaları. Tamam, uzun bir süreç, e, zor olabilir. E, uzun süre çok ilaç kullanmak, e, bir takım Problemlere yol açabilir.
Hı hı.
Bazen ilaçlara bağlı yan etkiler, ilaç intoleransları gelişebilir. Ama bu süreçte uyumlu olmak çok önemli. Çünkü uyumsuz olunduğu zaman ilaçlara e, direnç gelişmesi gibi bir risk söz konusu ki tüberküloz tedavisindeki en korkulan şey budur. Böyle bir risk geliştiği zaman, yani bu çoklu ilaç dirençleri geliştiği zaman o zaman kişinin tedavisi imkansız hale gelebiliyor. Yani kişilerin normal sağlamları korumaya dikkat etmesi, biraz önce bahsettiğim önlemlerle ve kendi tedavisi açısından da mutlaka tedaviye uyumlu olması en önemlileri.
Hı hı.
Benim tavsiye edebileceğim en önemli şeyler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eri T V ekranlarının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Doçent Doktor Arda Borlu hocamıza çok teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.